Yangın gece saatlerinde Karasu ilçesi Yalı Mahallesi, Liman Mevkii, Barakalar bölgesinde yaşandı. Edinilen bilgilere göre vatandaşlar tarafından kablo ve naylonlar ateşe verildi. Alevlerin hızla yükselmesiyle ihbar üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Ekiplere tedbir amaçlı çevik kuvvet ekipleri de eşlik etti.
Netleyemedik ki, çekemiyorum ki.
Sen kum atsan kapatır. Şuradan bak, şuradan şöyle. Oradan da gider. Yanlış gitti, yanlış. Ha, tamam, buradan dedim, o yanlış anladı.
İtfaiye ekipleri yangına müdahale edemeyince devreye iş makinesi girdi. İş makinesi kepçeyle kumu alevlerin üzerine atarak yangını uzun uğraşlar sonucunda söndürdü. Polis yangın ile ilgili olarak soruşturma başlattı.
Nereden geçtiler onlar ya?
Geçiyor, batıyor adam.